Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik ölçme yirmi ikiye, öğrenme çıktısı değerlendirme soruları çözeceğiz bugün sizinle birlikte. Kitabın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz. İlk sorumuzla başlıyorum. İnsanda mekanik fiziksel sindirimle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denilmiş. bir. Ağız, mide ve ince bağırsak ve kalın bağırsakta gerçekleşir diyor. Şimdi mekanik fiziksel sindirimi düşündüğümüz zaman tabii ki ağızda gerçekleşir, kabul ettim. Midede gerçekleşir, kabul ettim. İnce bağırsakta da mekanik sindirim yani fiziksel sindirim gerçekleşir. Kalın bağırsakta artık bir posa vardır. Sindirimi tamamlanmış bir posadan bahsediyoruz. Yani kalın bağırsakta fiziksel sindirim gerçekleşmez, bir gitti. iki. Besinlerin yüzeyini genişletir. Evet, mekanik sindirim yüzey alanını genişletir. Enzimler daha kolay etki göstermiş olur. üç. Kimyasal sindirimi kolaylaştırır. iki ile üç zaten birbiriyle bağlantılı. Besinlerin yüzeyi genişlediği zaman enzimler daha kolay etki edebilecek. Yani kimyasal sindirim daha kolay gerçekleşebilecektir. Bu nedenle cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği oldu. Şimdi de geliyorum ikinci sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri kimyasal sindirime örnek değildir diyor. bir. Glikozun karbondioksit ve suya kadar parçalanması. Bu olaya baktığımız zaman besini karbondioksit ve suya kadar parçalıyorsak oksijenli solunum tepkimesini gerçekleştiriyoruz demektir. Bu bir sindirim tepkimesi değildir. Solunumla sindirimi birbirine karıştırmayın. iki. Yağların yağ asidi ve gliserole kadar parçalanması. Yağ büyük organiğimiz, yağ asidi ve gliserol de onun içerisinde bulunan küçük organikler. Yani tabii ki bir sindirim olayıdır. Nişastanın maltoza kadar parçalanması. Yine nişasta büyük organiğimiz, maltoz ise küçük organiğimiz. Buradaki de sindirime örnektir. Örnek değildir'i sorduğu için cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği oldu. Üçüncü sorumuza da bakıyorum. Aşağıda verilen sindirim sistemi kısımlarından hangisinde hem kimyasal hem de fiziksel sindirim gerçekleşir? Yutakta bir kere kimyasal veya fiziksel sindirim yok. Orası bir geçiş bölgesi. Aynı yemek borusunun da geçiş bölgesi olması gibi. Karaciğerde zaten sindirim tepkimeleri gerçekleşmez. Karaciğer sindirime yardımcı bir organdır. Ha, midede durdum. Midede proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyor. Aynı zamanda mide çok kaslı bir yapıya sahip. Bu kaslar sayesinde besinleri mekanik olarak da parçalıyor.
Kalın bağırsağa da bakacak olursak tabii ki kalın bağırsakta sindirim tepkimeleri gerçekleşmez diyeceğiz. E'yi de böylelikle elemiş olduk. Geliyorum nereye? Dördüncü sorumuza şöyle biraz yukarıya çekeyim. İnsanın sindirim kanalında X besini hidrolize uğradığında yağ asidi ve gliserol oluştuğuna göre X besininin yapısında glikozit bağı bulunur. Sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Kana geçtiği kısım kalın bağırsaktır gibi öncüller verilmiş. Hangileri doğrudur diye de sorulmuş. İnsanın sindirim kanalında X besini yağ asidi ve gliserole dönüşüyorsa X besini büyük yağ, trigliserit veya nötral yağ dediğimiz yağdır. Trigliseritleri düşündüğümüz zaman da yapılarında glikozit bağı bulunmaz. Karbonhidratların yapısında glikozit bağı bulunur. Trigliseritler yağlardır. Yağların yapısında ester bağı bulunur. Gitti. Sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Tabii ki iki bizim için doğru olacak. Geliyorum üçe. üçe baktığımız zaman da kana geçtiği kısım kalın bağırsaktır diyor. Kana geçtiği kısım kalın bağırsak olamaz. Tabii ki bunu da eledik. Bu nedenle cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği oldu. Geliyorum nereye? Beşinci sorumuza. Aşağıda verilen sindirim organı görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Ağız hem fiziksel hem de kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Evet, ağızda bulunan dişler sayesinde besinlerin fiziksel ve mekanik olarak parçalanması gerçekleşir. Aynı zamanda tükürükte bulunan enzimler karbonhidratların kimyasal sindirimini de başlatır. A doğru. B'ye bakıyorum. Yemek borusu yutak ve mide arasında yer alır denilmiş. Yemek borusunu da düşündüğümüz zaman üst tarafında yutak bulunacak, alt tarafında mide bulunacak. O zaman B de doğru. C'ye baktım. Mide yapısında bulunan düz kaslarla mekanik sindirimde görev yapar. Her zaman söylüyorum, mide çok kaslı bir yapıya sahip. Üzerinde çapraz dizilmiş, boyuna dizilmiş, enine dizilmiş kaslar var. Bu kaslar besinleri bulamaç haline getiriyor. Yani mekanik fiziksel sindirimi gerçekleştiriyor. D'ye geçtim. İnce bağırsak yağların kimyasal sindiriminin gerçekleştiği organdır. Evet, yağların kimyasal sindirimi sadece ince bağırsakta gerçekleşiyor. O zaman D de bizim için doğru oldu. E cevabı bulduk. E'ye de bakalım.
Kalın bağırsak yapısında bulunan villus ve mikrovilluslardan besin emilimini sağlar diyor. Kalın bağırsakta villus, mikrovillus bulunmaz ki. Villus ve mikrovilluslar ince bağırsakta bulunur. Emilim yüzeyinin artmasını sağlar. Yani E seçeneği bizim için yanlış oldu. Geliyorum altıncı sorumuza. Bir şekil verilmiş. Şekle baktığımız zaman neresi olduğunu görüyoruz. Tabii ki verilen şekil kalın bağırsağa aittir diyeyim. Yukarıda verilen organla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. İnce bağırsağın devamında yer alır. Evet, ince bağırsağın devamında kalın bağırsak bulunuyor. B ve K vitamini sentezleyen bakteriler bu kısımda yer alır. Kodlama vardı, unutmuyorsun. Kalın bağırsağında ürettiğin şeylerden aklında kalacak. Burada B ve K vitamini üreten bakteriler var. Tüm besinlerin sindirimin tamamlandığı organdır. Hayır, besin sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Kalın bağırsakta besin sindirimi yok ki. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız bir ve iki, yani B seçeneği oldu. Devam ediyorum. Nereye geldim? yedinci soruma geldim. Lipidlerin sindirimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Mekanik sindirimini safra sağlar. Evet, safra sıvısı yağların fiziksel mekanik sindiriminde görev yapıyordu. Karıştırmayacağın şey ne? Safra sıvısını safra kesesi üretmez, karaciğer üretir. iki. Kimyasal sindirimi de görevli enzimi karaciğer üretir diyor. Karaciğerde sindirimle ilgili enzim üretimi söz konusu değildir. O yüzden ikiyi eledik. üç. Sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Lipidlerin baktığımız zaman sindirimi tabii ki ince bağırsakta tamamlanacak. O yüzden cevabımız bir ve üç oldu. Geliyorum sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzun şekline de baktığımız zaman tabii ki bize hangi organ gösterilmiş? Pankreas gösterilmiş. Hemen üstüne de yazayım. Normalde pembe bir rengi var. Yukarıda verilen organla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Özel bir kanalla ince bağırsağa açılır. Evet, pankreastan açılan bir kanal var, Wirsung kanalı. Pankreas öz suyu bu kanalla ince bağırsağa dökülüyor. Doğru. Ürettiği öz su, protein, yağ ve karbonhidratların sindiriminde görev yapar. Pankreas öz suyunda bulunan enzimler, hatta bunlara nükleik asitleri de ekleyebilirsin, tamamının sindiriminde görev yapıyor. Kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan hormonları salgılar demiş. Pankreas karma bir bez. Hem endokrin salgısı hem egzokrin salgısı var. Unutma, endokrin salgısı insülin ve glikagon hormonlarıydı. İnsülin kan şekerinin düşmesini, glikagon ise kan şekerinin yükselmesini sağlıyor. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç şeklinde oldu. Buradan da nereye geldim? dokuzuncu sorumuza geldim. Sindirim sisteminin başlangıç kısmı olan ağızda İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Polisakkaritler monosakkaritlere parçalanır denilmiş. E, polisakkarit örneği düşünelim sizinle birlikte. Mesela nişasta. Nişasta monosakkarit yani glikoza kadar parçalanıyor mu? Hayır. Karbonhidratların sindirimi ağızda gerçekleşir ama şu ince noktayı unutmuyorsun, monosakkaritlere kadar değil. Ta o en küçük birimlere kadar parçalanması ince bağırsakta olur. İkiye bakıyorum. Yağların kimyasal sindirimi tamamlanır denilmiş. Evet, yağların kimyasal sindirimi tamamlanır dersek ne olur? Yanlış cevap vermiş oluruz. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta gerçekleşiyor. Unutmayın, tamamı ince bağırsaktadır zaten. Dişler yardımıyla ağızda tabii ki mekanik sindirim gerçekleşecek. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız yalnız üç, yani A seçeneği oldu. Geldim onuncu sorumuza. Aşağıda insanın sindirim kanalında yer alan organlar verilmiştir. Bu yapılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X'te yalnız mekanik sindirim, Y ve Z'de hem mekanik hem kimyasal sindirim gerçekleşir denilmiş. Bu ifade tabii ki yanlış. Ağızda da hem mekanik hem kimyasal sindirim gerçekleşiyor gitti. iki. Karbonhidratların sindirimi X'te başlar, Z'de tamamlanır. Yani ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır diyor. Bu bilgi bizim için doğru. üçe baktım. Y ve Z'nin yapısında düz kaslar bulunur. Bunlar organdır. İç organlarımızın yapısında tabii ki düz kaslar yer alacak. Cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği oldu. Devam ediyorum. Nereye kadar geldim? on birinci sorumuza. Aşağıda bir tripeptit molekülünün kimyasal sindirimi gösterilmiştir diyor. Bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi tripeptit dediğine göre bunların yapısında amino asitler var. Aralarda da hangi bağlar kurulmuştur? Proteinlerin yapısında peptit bağı var. Amino asitler birbirlerinden ayrılmış, yani bağlar kopmuş. Glikozit bağlarının yıkımı gerçekleşir. Hayır, peptit bağlarının yıkımı gerçekleşir. Elde edilen monomerler kesinlikle aynı çeşittir. Ne bileyim ben. Kesinlikle aynıdır diyemem. Bir sürü amino asit çeşidi var ki. İnsanda da midede gerçekleşir diyor. Proteinlerin kimyasal sindirimi tabii ki insanda midede başlıyor. İnce bağırsakta tamamlanıyor. Ama düşündüğümüz zaman midemizde amino asitlere kadar dönüşmüyor. Daha küçük birimlere kadar dönüşüyor. Monomerlerine kadar dönüşmesi ince bağırsakta gerçekleşir. Bu da bizim için yanlış ifade. Cevabımız da E seçeneği oldu.
Geliyorum sona doğru on ikinci sorumuzdayım. Aşağıdakilerden hangisi midenin görevi değildir? Yapısında bulunan düz kaslar ile mekanik sindirimi sağlar. Evet, mide mekanik sindirimde tabii ki görev yapacak. Bazı besinlerinin emilimini gerçekleşir. İlaçlar, alkol, bunların emilimi midede gerçekleşiyor ama az oranda, unutmayın. Lipidlerin kimyasal sindiriminde görev yapar. Hadi oradan lipidlerin kimyasal sindirimi bir kere ince bağırsakta gerçekleşir gitti. Mikroorganizmaların yok edilmesinde rol oynayan asidik öz suya sahiptir. P H'ı yaklaşık bir buçuk iki civarında. Besinleri de tabii ki midemizde geçici olarak depo ediyoruz. Geldim on üçüncü sorumuza. İnsanda ince bağırsak iç yüzeyinde yer alan villuslarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sindirilmiş besinlerin kana ya da lenfe geçişi tabii ki villuslar sayesinde gerçekleşiyor. Villuslarda kılcal damarlar vardı. iki. Yüzeyi genişleterek daha fazla besin emilimini tabii ki sağlayacaklar. Kalın bağırsakta yer almaz, ince bağırsakta villuslar bulunur. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız bir ve iki. Yani böylelikle sayfa kırk dokuza kadar da gelmiş olduk gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.